Selamun aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü örgü videomuzda çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim arkadaşlar. Fıstıklı bir model yapacağız. Özellikle bebek örgülerinde çok şık duracak bir örgü modeli olacak. Tabii ki sadece bebek örgüleri değil, her yaşa gidebilecek yelek modelleri yapabiliriz. Yelek örnekleri olabileceği gibi her türlü e, atkı, bere, şapka, süveter, hırka, e, çeyizlik örgüler, bebek örgüleri, şal modelleri, dilediğiniz örgüyü örebilirsiniz bu modelden arkadaşlar. Ben modelimde bu şekilde yüz gram iki yüz altmış metrelik bir ip kullanacağım arkadaşlar. Bebe yünü ipim. Şişlerimde üç buçuk numaralı şiş arkadaşlar. Sizler e, yapacak olduğunuz örgü modeline göre ipinizi şişinizi ayarlarsınız. Yani e, bebek örgüsü yaparsanız bebe yünü, e, yetişkin örgülerde kullanacaksanız da angora tarzı iplerle de örebilirsiniz ya da daha farklı iplerle, hiç fark etmez. Hepsini gidebilecek muhteşem bir örgü modeli olacak arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olup küçük de olsa bir emoji, bir yorum bırakmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Hemen dilerseniz videomuzun yapım aşamasına başlayalım. Öncelikle ilmek atarak başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sonrasında modelimize başlayacağız. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız arkadaşlar. Modelim iki ve ikinin katları artı bir ilmekten oluşuyor. Yani tek sayıyla bitmesini istiyoruz modelimizin. Ben lastik e, göstermeyeceğim arkadaşlar. Yani lastik yapmayacağım. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Zaten küçük bir parçada gösterecek olduğum için lastik yapmayacağım. Şöyle bakalım, çok fazla ilmek atmaya gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bir tane daha atalım ve on yedi. on yedi ilmek üzerinden başlayalım. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek başlıyorum. Ve devamındaki bütün ilmeklerimi düz bir şekilde öreceğim arkadaşlar. Bunu lastik niyetine örüyorum. Modelimin ön yüzüne geçebilmek adına. Modelimi ön taraftan kuruyoruz.
Hızlıca örüyorum ve modelimin kurum aşamasına başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki bir ilmeğim ters ters bir şekilde örüyorum. Sonrasında buradaki iki ilmeği baz alıyorum kendime, yani iki ilmek üzerinden işlem yapacağım. İki ilmeğin arasından giriyorum. Önceki bir ilmek aldım. Doladım, bu ikinci ilmeğim. Tekrar iki ilmek arasından girdim. üç oldu. Bir defa da buradaki ilmeği örerek ilmek alıyorum. Bir ilmekten dört ilmek çıkarttım arkadaşlar. Bir ilmekten dört ilmek. Bir tane ters ördüm. İki ilmek arasına girdim. Bir ilmek aldım. Bir kez başına doladım. İkinci ilmeğim oldu. Tekrar iki ilmek arasına girdim. Bir ilmek daha aldım. üç ve bu ilmeğimi örüyorum düz bir şekilde dört. Bir ilmek ters. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ve son ilmeğimi de örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Burada dört tane ilmeğim var. Bir ilmekten dört ilmek çıkartmıştık. Bu dört ilmeğimin ilk ilmeğini düz bir şekilde ördüm. Sonrasında ipi kendi tarafıma aldım. Bu üç ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpi diğer tarafa attım. Bir ilmek düz. Burada dörtlü grubum var. Bu ilk ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum. İpi kendi tarafıma aldım ve üç ilmeği beraberce alıyorum. iki ilmek düz, ipi kendi tarafıma aldım. üç ilmeği örmeden aldım. iki ilmek düz, ip kendi tarafımda, üç ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek düz, ip kendi tarafımda, Bu şekilde bu sıramızı da böyle tamamlamış olduk. Modelimin üçüncü sırasına ve ön yüzüne geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ilmeğim ters. Bu ilmeğimi yine ters bir şekilde örüyorum. Sonrasında burada üç tane ilmeğim var. Bakın ipim kendi e, diğer tarafta. Bu üç ilmeğimi örmeden aldım. İp diğer tarafta, üç ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Devamındaki bir ilmeği ters olarak ördüm. Sonrasında bu bir ilmeği bu örmeden almış olduğum üç ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Ve bu üç ilmeği burada bir fıstık haline getirmiş oldum. Bir ilmek ters, devamındaki üç ilmeğimi örmeden alıyorum. Sağ şişime, devamındaki ilmeği ters olarak örüyorum. Ördüğüm ters ilmeği örmeden almış olduğum üç ilmek arasından geçiriyorum. Devam ediyorum. Bir ilmek ters, üç ilmeği örmeden aldım. Bir ilmeği daha ters örüyorum. Ters ördüğüm ilmeği örmeden almış olduğum üç ilmek içerisinden geçiriyorum ve bu şekilde e, ilmeklerim aynı başlamış olduğum sayıya denk geliyor arkadaşlar. Devam ediyorum. üç ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters, örmeden aldığım bu üç ilmeğin içerisinden bu bir ilmeği geçiriyorum. Bir ilmek ters, örmeden üç ilmeğimi alıyorum. Devamındaki bir ilmeğim ters, ters örmüş olduğum bu ilmeği bu üç ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bir ilmek ters ve son ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Bakın modelimin üçüncü sırasında tamamladık. Ve modelimin dördüncü sırasına geçiyorum ve son sırası arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum.
Bir ilmek düz. Bakın bu fıstık gibi olan yerler ters, tersten örüyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters olacak şekilde ilerledi. Bu şekilde sizlerle bir sırayı kurmuş olduk arkadaşlar, bir modeli. Şimdi modelimiz yer değiştirecek. Yani e, bu fıstıklar şu şekilde kenarlara ortalara gelecek şekilde yapacağız. Aynı şekilde örme tekniği nasıl kaydıracağınızı göstermek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın devamındaki e, yani bir önceki modelde devamındaki ilmeği örerek almıştık ters bir şekilde hatırlarsanız. Şimdi burada direkt modeli kuruyoruz. Hemen iki ilmeğin arasına giriyorum. Burada bir ilmek aldım. Şişimin başına doladım. Tekrar bir ilmek aldım. Bu ilmeğimi düz bir şekilde ördüm ve şişimden çıkarttım. Devamındaki ilmeğim düz fakat ben bunu burada ters örüyorum. İki ilmek arasına giriyorum. İlmeklerimi alıyorum. Bir ilmekten dört ilmek çıkarttım. Devamındaki bir ilmeğim ters. Bu şekilde modeli e, yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Modelimiz yer değişiyor. Şöyle hızlıca tamamlayalım. Son ilmeğimi de ördüm. Arka tarafında hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Sonrasında büyük bir parça örmüştüm. Ben sizlere onu göstereceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Devamındaki bir ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Bir ilmek daha düz ördüm. Bu üç ilmeği ipi kendi tarafıma alarak örmeden alıyorum. İpi diğer tarafa attım. İki ilmek düz. İpi kendi tarafıma alıyorum. üç ilmeği örmeden aldım. Diğer tarafa atıyorum. Arka tarafa iki ilmek düz.
İkinci sıramızda bu şekilde. Eminim anladınız modeli. Anlamadığınızda takıldığınız bir yer olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz de arkadaşlar alma verme dengesi açısından, emeğe saygı açısından küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Hani bir emoji dahi olabilir, bir çiçek, bir böcek olabilir. Hiç fark etmez. Ona önemli olan bir yorum bırakmanız. Şimdiden kıymetli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben sizlere daha öncesinde ördüğüm büyük parçamı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Görüyorsunuz. Ben öncelikle bir ters bir düz lastik gittim. Sonrasında bir iki sırada haraşo uyguladım arkadaşlar. Hani e, daha şık, daha hoş durması açısından. Sizler dediğim gibi dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bakın modelim yer değiştirerek ilerliyor. Çok da şık duruyor. Neler yapabiliriz arkadaşlar? Bu modelimizi özellikle bebek örgülerinde kullanabiliriz. Her türlü bebek örgüsü olabilir. Yelek modelleri, hırka modelleri, battaniye modelleri e, olabilir arkadaşlar. Hatta kapşonlu hırka da çok hoş durur diye düşünüyorum. Çünkü zaten görüyorsunuz böyle şeker gibi fıstıklı tarzda bir model. Haricinde yetişkin yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Gerçekten çok hoş duracaktır. E, atkı, bere, şapka, süveter gibi modellerde kullanabilirsiniz. Çeyizlik örgülerde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi şal modellerinde kullanabilirsiniz. Her türlü iki şiş örgüsüne yakışabilecek bir model arkadaşlar. Yani e, modelin ilk başta yapılışından baktığımız zaman hani bu şekilde bir görüntü ortaya çıkacağını aslında kimse tahmin edemiyor. E, oldukça şaşırtan bir model diyebiliriz. Yani bu sonucu kimse beklemiyordu diyebiliriz yani arkadaşlar. Dediğim gibi oldukça güzel ve şık duran bir model. Şöyle arka kısmını göstermedim. Orayı da göstereyim. Burada benim e, ipim kesilmişti arkadaşlar. Tüyüm. O yüzden kusura bakmayın. Yani arkası da gayet güzel duruyor. Burayı <laughs> görmezsiniz eğer. Bence e, gayet derli toplu bir şekilde. Evet. Modelim oldukça şık, oldukça güzel. Yani ben çok beğendim. E, yabancı kanallarda da gerçekten favori bir model arkadaşlar. Yani herkes tarafından çok beğeniliyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmek istersiniz. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.